Kentsel Dönüşüm'den merhaba, ben Zeliha Saraç. 24 ekranlarında her hafta olduğu gibi bu haftada kentsel dönüşümü konuşmaya devam ediyoruz. Bilinmeyen yönlerini veya merak ettiklerinizi çok değerli bir konuğumuz var yanımızda. Demir İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Hamit Demir. Hoş geldiniz Hamit Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Konut sektörünü konuşmaya biz devam ediyoruz. Çok önemli. Büyümenin itici gücü artık bu. Tüm dünyada böyle.
Evet. Evet.
Ama tabii kentsel dönüşüm boyutu daha farklı. Bir haberimiz var kentsel dönüşümün sektöre etkisine. Ona bakalım, arkasından devam edeceğiz.
Tabii ki.
Yaşanacak olası bir depremde can ve mal kaybını en aza indirmek ve ülke genelindeki çarpık yapılaşmaya son vererek sosyal yaşam alanları oluşturmak amacıyla uygulanan dönüşüm seferberliği ülkenin dört bir yanında devam ediyor. Bu sayede sosyal ve ekonomik anlamda baş göstermiş çöküntüye bütüncül bir çabayla müdahale edilerek uzun vadede sürdürülebilir bireysel ve toplumsal kazanımlara erişilmesi hedefleniyor. Kentsel dönüşümde etkinliği olan sektörler bazında düşünüldüğünde sürecin ülke ekonomisine sağladığı katkının yadsınamaz boyutlarda olduğu görülüyor. Piyasanın hem arz hem talep bileşenlerine hitap eden kentsel dönüşüm bilhassa kısa vadede ekonomide hatırı sayılır bir canlanma ve hareketlilik yarattı. İş imkanlarının yanı sıra inşaat, konut ve finans sektörlerindeki hareketlilik hem yerel ekonomiler hem de ülke ekonomisi için rekabet gücünü arttırıcı hatırı sayılır avantajlar sağlıyor. Bu açıdan bakıldığında gayrimenkul sektörü ülkemizin en önemli lokomotif sektörlerinden biri. Dünya genelinde inşaat sektöründeki küçülme sürerken, Türkiye'de sektörün büyüme ivmesinde 6,5 milyon konutun yenilenmesini içeren kentsel dönüşüm projesi önemli bir rol oynuyor. Dünyanın büyük imar hareketlerinden biri olarak görülen dönüşüm projeleriyle inşaat sektörü üretiminin artması da planlanıyor. Böylece kentsel dönüşüm bireylerin yaşam standartlarını yükseltmek suretiyle orta ve uzun vadede kalıcı kalkınma hamlelerinin yapılmasına zemin sağlamış oluyor.
Evet, kentsel dönüşüm dünyada aslında gerçi incelediğimde ben bizde uygulanan kentsel dönüşümün dünyada çok örneği olmadığını görüyoruz. Daha doğrusu bu büyüklükte veya böyle aynı anda başlayan, zamanında Avrupa'da çok olan bir durum. Paris'e baktığımızda veya işte diğer Avrupa ülkelerine baktığımızda kentsel dönüşüm başarılı uygulamışlar. Ben şöyle bir araştırdım, baktım Türkiye kentsel dönüşümü nereden örnek almış diye baktım ki kentsel dönüşüm yapan ülkelerin hepsinden örnekler alarak bir sentez oluşturulmuş ve Türkiye uygulamasına karar verilmiş. Şimdi kentsel dönüşümün inşaat sektörüne etkisi derken hakikaten merak ediyoruz. Hani rakamsal boyutunu bilemiyorum, o noktada sizde var mı bir istatistik ama kentsel dönüşüm başladıktan sonra inşaat sektörünün de ciddi ivme kazandığını görüyoruz. Siz ne diyeceksiniz?
Şimdi biraz önce başlarken dediniz ki dünyada örneği yok. Doğrudur, Türkiye gerçekten yıllardır, yani 1950'li senelerinden sonraki dönemlerde seçim gecekonduları oluştu. Yani o dönemde seçim yapılırken bir sene içerisinde ruhsatsız, kaçak yapılan yapılara siyaset göz yumuyordu.
Evet.
Buna izin veriyordu.
Evet.
Biz bunlara seçim gecekondusu diyorduk. Statik yok, bir hesap yok, deprem yönetmeliği yok, o yok, bu yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tuğla.
Ta ki ne zamana kadar? Gerçekten 1999 yılındaki depreme kadar. Deprem öncesi bile ne İstanbul ikinci sınıf deprem bölgesiydi ki. Nasıl ki deprem oldu? Deprem olduktan sonra birinci sınıf deprem bölgesi oldu. Deprem bize konut nedir, konut yapmak nedir bunu öğretti. Sağ olsun Sayın Başbakanımız o dönemde İstanbul'da geçmişte bir yapmış olduğu belediye başkanlığı deneyimi ve sonraki süreçte de başbakanlıktaki bu depremde olacak bir depremdeki can kayıpları, kendini oluşacak çok fazlaki can kaybı onu kendisini çok üzeceği için, bizleri de üzeceği için kentsel dönüşüm olmazsa olmaz olmalıdır dedi. Ve buna el attı. Gerçekten çok büyük bir cesaretle attı. Tek bir iktidar olması, tek bir partinin iktidar olması, belirli uygulamalara adım atarken itirazların olmaması en büyük avantajlarıydı. Ve kentsel dönüşüm de başladı. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Avrupa'da zaten bugün Almanya'ya gidin, İtalya'ya gidin.
Zamanda varmış, şu anda yok.
Hayır, böyle çarpık yapılaşma yok. Bir seçim yatırımı olmamış hiçbir zaman için.
Evet, zamanda da yapılmış onlarda dönüşümler ve evet, çarpık kentleşme yok, evet.
Yok, sosyal konutlar ona göre yapılmış ve sistem ona göre olmamış. Bu Türkiye'de sokaklar daracık, sokaklardan bir araba geçmesi mümkün değil. Bazen insanlar zor geçiyor.
Dönemin şartlarına göre diyorsunuz siz, evet.
Evet, yapılmış. Ama Türkiye son 10 senede gerçekten değişti. Artık Avrupa ülkelerle yarışır hale geldi.
Yarışır hale geldiği zaman bizim Türkiye'deki yarışırken olumsuzluğumuz neydi? Çarpık yapılaşma. Bu da kentsel dönüşümle beraber çok güzel projelerin, çok güzel planlamaların oluşmasıyla beraber İstanbul'umuz ve Türkiye'miz dünya ülkesi olmaya aday oldu ve böyle de devam ediyor.
Peki depreme endekslemek dışında <clears throat> kentsel dönüşüm sadece, daha doğrusu depreme endekslemek mi lazım? Yani şöyle, vatandaşlarla, insanlarla, arkadaşlarımızla konuştuğumuzda deprem gerçeğini tabii biz unuturuz, çabuk unutan insan yapısı tabii, yani sadece Türkler değil, çabuk unutuyoruz. Deprem gerçeğini evet bir yerde tutuyorlar ama şimdi gördüğüm kadarıyla 2012'de ilk bu kentsel dönüşüm yasasıyla beraber o seneki bakışlarıyla bu 2014 bakışları farklılaşmış gibi. Daha ferah yerlerde, ferahtan kastım büyük de değil, daha iyi yaşam koşullarında, daha güzel evlerde oturma isteği. Yani bir de bunun yanında bu da çıktı. Tabii bu sektörde etkiliyordur. Yani öyle toplu konut gibi değil de daha estetik değil mi? Benim gözlemlediğim o.
Türk mü?
Her ev 2012'de yapılmış bir evle 2014'te yapılmış evde estetik farklılıklar gözlemliyorum. Bilmiyorum siz ne dersiniz?
Şimdi ben bunu hep söylüyorum. Biz 20 sene önce soba bacalı konutlar yapıyorduk. Bugün akıllı evler yapıyoruz.
Tabii.
Şimdi bizde proje var. Demir Romance ve Demir Lavida diye yeni başladığımız proje.
Nerelerde o projede?
Bu Demir Romance Beylikdüzü'nde, Demir Lavida Büyükçekmece'de. iPad'inizde veya bir akıllı telefonunuzla oturduğunuz yerde dünyanın neresinde olursa olsunuz evinize hükmediyorsunuz. Biz ülke olarak bu hale geldik. Bu da son 10 senede. 10 senede gerçekten Türk müteahhitleri küçüklü büyüklü hepsi çok büyük yol kat ettiler. Çok sosyal içerikli, sosyal imkanlara sahip, sosyal tesisli siteler yaptılar. Bugün Demir Romance 24 saat bittiğinde doktor hizmeti, çocuk servislerinin bale hizmetleri, çocuklara eğitmenler, her şey düşünülmüş. Yani siz otururken yazlığı, kışlığı hepsini bir arada yaşıyorsunuz. 360 günü, 5 günü veya bir haftayı da Avrupa'da eşinizle, çocuklarınızla bir tatil yapıyorsunuz. Artık siteler yapılırken buna göre yapılıyor. Bu küçüklü büyüklü sistem doğrudur. Depremle ilgisi, deprem bir yerde var ama Türk milleti artık belirli lüksü de çok çabuk kavradı ve kaptı. Bir sosyal konutta oturmaktansa bahçesi, sosyal alanı çocukların oynayabileceği alanları tercih ediyorlar.
Tabii o çok etken.
Bugün gençlik, bakın 60-70'inden sonraki bir insanı Bakırköy'ün sokağındaki apartmandan çıkartıp siz bir siteye taşımakta zorlanırsınız.
Çok etken tabii.
Ama 25-30 yaşlarında bir genç aile, yeni evlenen bir aile de diyor ki benim çocuklarım sokakta büyümemeli.
Peki bu site mahalle anlayışını değiştirdi mi sizce? Yani duvarları olan yerine böyle mahalle şeklinde siteler daha şey değil midir sizce? Yani insanların rahat ettiği. Daha doğrusu şöyle, hani bir site olur çok büyüktür, mahalle kavramı da vardır orada.
Ondan da bahsediyorlar. Yani duvarları olan ama yine de site, komşulukların olduğu. Çünkü biz meraklıyız, severiz öyle şeyleri.
Şimdi Türk milleti komşuluğu çok sever. Gerçekten herkesin kapısı açıktır.
Severiz, severiz. Mahalle kültürümüz vardı. Bakkalı, çakkalı, evet.
Bunun alt kademesi üst kademesi yok diye yoktur.
Yok, hayır.
Ve böyledir. Bizim çocukluğumuzda da girdiğimiz zaman apartmanda tüm kapılar bize açıktı. Türk milleti, biz şimdi siteler yaparken de sitelerde blokların girişlerini ayrı noktalara koymuyoruz. Siteler yaparken bu insanların hepsinin bir araya geldiği zaman sohbet edebileceği, çay kahve içebileceği, birbirleriyle güzel zaman geçirebilecekleri kafeteryalar, sinema salonları, restoranlar yapıyoruz. Yani sadece o insanların bir yere gitmeden kendi sitesi içerisinde vaktini geçirebileceği. İstanbul'da trafik yoğunluğu çok fazla. Bir yerden bir yere gitmeye kalksanız zaten zamanınız yolda geçiyor.
Fazla. Evet, ben her gün buradan Bursa'ya gider gibiyim yani.
Yolda geçti, evet, yolda geçtiği için insanlar artık bu sitelerde oturmaya başladı. Bakın bugün buradan tutun Tekirdağ'a kadar yazlıklara yol boyu gidin. Her yaz sitede %70'i, %60'ı satlık, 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 satlık yazıyor.
Evet, o çok dikkat çekici.
Nedeni işte Türk müteahhitlerinin çok büyük değişime ayak uydurup çok güzel siteler yapması, havuzları, hamamları, saunaları, fitness salonları, böyle güzel imkanlar sunması, insanların artık yazlığa gitmeden 360 günü, 365 günü yazlığı kışlığı bir arada yaşayacak imkanlara sahip. Türkiye bu konuda gerçekten çok gelişti. Tek kentsel dönüşüm de İstanbul'un içerisinde çarpık yapılaşma, noksan yapılaşma veya zamanındaki seçim gecekondusu, her ne dersek diyelim veya imkanlardan imkan yetersizliğinden yapılan yapılar, bir çarpık yapılaşma vardı. Bunun mutlaka ama mutlaka el değişmesi gerekiyordu.
Peki İstanbul dışında Anadolu tarafına baktığımızda Anadolu'daki kentsel dönüşüm yavaş yavaş mı gelişiyor? İstanbul yoğun.
İstanbul. Bu konuda İstanbul başaldı gidiyor. Şu an İstanbul'da bu gerçekten özellikle de Anadolu yakasında irili ufaklı, görsel olarak baktığınızda büyük müteahhitler, bizim gibi Demir İnşaat gibi büyük firmaların girdiği kentsel dönüşümün haricinde ufak 10 daire 20 daire yapan yüzlerce binlerce müteahhit var. İnanın o kadar hızlı gittiler ki gidin bugün Bağdat Caddesi'ne, Göztepe'ye oraya.
Biliyorum.
Her bina yıkılıyor. Her binanın yerine bir bina yapılıyor.
Hepsi hepsi. Bizim sokakta 3 tane var Erenköy'de.
Bu çok sevindirici.
Evet, evet.
Gerçekten çok sevindirici.
Ama
Avrupa yakasında bu biraz ağır gidiyor. Ağır aksak gidiyor.
evet, ben de onu fark ettim. Anadolu yakası çok hızlı girdi.
Anadolu yakası daha hızlı gidiyor.
2013'ün ortasında çok hızlı girdi bu işe.
Evet, hızlı gidiyor. Ufaklı büyüklü tüm müteahhitler hızlı bir şekilde girdi gidiyor. Anadolu, Avrupa yakasında bu yavaş gidiyor. Neden yavaş gidiyor?
Nedeni ne?
Nedeni de şu. Yani Anadolu yakasında Yine kentsel dönüşüme gitseniz ve bir bina var, çevresinde bir bahçesi var.
Gerçi alan büyük.
Alan büyük. Verdiğiniz zaman müteahhit de kurtarıyor kendisi de. Ama Avrupa yakasında böyle değil.
Çok tabii, çok bitişik nizam.
Bir Bayrampaşa, Gazi Osman Paşa iç içe, iç içe, iç içe, iç içe.
Küçük ev şeyler, Arnavut sokakları gibi. Evet.
Bunları toplamak, bir araya getirmek 10 kişiyle 20 kişiyle muhatap olmuyorsunuz. Şu an biz 55 dönüm arazi üzerinde bir çalışma yapıyoruz. Nereden baksanız 500 kişi. 500 kişiyle muhatap oluyorsunuz. Evet, devlet diyor ki riskli alan ilan edildiğinde %60'ın %65'iyle mutabakat sağladığınızda geri kalanını biz destek olacağız. Ama öyle olmuyor işte. Herkesle birebir görüşmeniz gerekiyor. Herkesin onayını almanız gerekiyor. Herkesin mutabakatını almanız gerekiyor. Hiç kimseyi de üzmeden devam etmek gerekiyor. Bu hükümet ve Sayın Başbakanımız gerçekten kentsel dönüşümü için büyük bir fırsat. Eğer biz bu siyasi dönemde bu kentsel dönüşümü başarırsak Türkiye'yi uçururuz.
Başarırız.
Ama başaramazsak önümüzdeki yıllarda büyük sıkıntımız var.
Evet. Yok yok. Hiç onu ben valla başaramayız diye düşünemiyorum. Çünkü biz çok yenilikçi insanlarızdır inşaat sektöründe de.
Başarıyoruz da zaten Anadolu yakası nasıl ki bunu şey yaptı?
Başarılı. Evet. Tabii
Avrupa yakasında da şu an Eyüp tarafından başlayarak bir hareketlik başladı.
yolda da giderken tabii yol kazaları oluyordur illaki.
Devam ediyor.
Çünkü yeni bir oluşum bu kentsel dönüşüm. O da yolda giderken eksiklikleri fark ederek galiba inşaat sektörü de bunu uyararak devam ediyor. Vatandaşın isteklerine de bakılıyor bildiğim kadarıyla. Yani işte şunu yapıyorduk ama bunu yapsak daha iyi olur gibi yolda kervan hikayesi gibi bir görüntü çiziyor aslında. Belki önümüzdeki yıllarda daha da geliştirerek belki Avrupa'nın veya dönüşmek isteyen başka ülkelere örnek teşkil edebilecek bir düzeye yanlışlarla, hatasız kul olmaz, devam edeceğiz gibi duruyor şimdilik.
Avrupa yüzler sene önce gerçekten çok güzel sosyal konutlar yapmış, siteler yapmış.
Evet.
Biz 10 senedir bu sitele yeniyiz.
Daha yeniyiz tabii.
Ama geldiğimiz noktada inanın şu an biz Avrupa'dan öndeyiz. Lüks siteler yapma, sosyal imkanları siteler yapma, Avrupa'dan öndeyiz.
Evet, binalar tabii daha eski.
İnanın bugün, evet, Avrupa'ya yok, Avrupa'ya geziyoruz.
Orada tarihi yapı da çok yoğun.
Yeni alanlarda da siteler yapılıyor. Bir baktığınız zaman çok sosyal içeriği falan şey yapmıyorlar.
Ha ben, evet.
Avrupa'da böyle komşuluk, dostluk, arkadaşlık da yok.
Tabii yok. Yapı farklı.
Ortak alanlar çok önemsenmiyor.
Hı hı.
Sadece bir yapıya bakılıyor. Ama Türkiye'de öyle değil. Türkiye'de yapı yaparken yapıyla beraber insanların nasıl kaynaşabileceği, nasıl bir arada vakit geçirebileceği alanlar yapıyorsunuz. Düşünün şu an Demir Romans'te kurban kesme, 8 tane kurbanla aynı anda kesip yüzülebileceği kurban kesme tesis alanından 24 saat doktor hizmetine kadar bu imkanları sunuyorsunuz. Avrupa'nın hiçbir yerinde yok böyle.
Ama biraz taleple de ilgili. Yani biz talep ediyoruz bunları.
Talepten öte inşaatçılar, müteahhitler yeniliğe çok açık. Biz yeniliğe çok açığız. Yani her Bir sonraki proje bir öncekinden daha nasıl güzel olur?
Evet, onu fark ediyorum kesinlikle.
Onun çabasındayız. Yani biz mimari olarak, evet, mimari olarak da emek veriyoruz.
Onu dedim ya, 2012 farklı, 2014 farklı. Evet.
Yani bir projeyi yaptık, çizdik, bunu yapıp çıkalım demiyoruz.
Evet. Şimdi Anadolu yakasındaki yapılan binalar da çok güzel estetik.
Süreç olarak ona emek veriyoruz.
Ben ona dikkat ediyorum. Avrupa yakasında çok fazla estetiğe önem verilmiyor gibi görüyorum. Ne dersiniz bu noktada?
Yok, Avrupa yakasında da çok güzel estetik.
Var mı? Ben mi görmüyorum? <laughs>
Şimdi siz güzergahınız, gidiş geliş güzergahınız genelde kentsel dönüşüme giren bölgeler ama daha yıkılmayan bölgeler.
Güzergahta.
İnşallah o güzergahta biz de bir site yapacağız. Yaptığımız zaman göreceksiniz. Kesinlikle. Yani Avrupa yakası, Anadolu yakası. Orada da bizler yapıyoruz. Bizim gibi dostlarımız yapıyor. Demir İnşaat gibi.
Tabii, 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 tabii.
Bu tarafta da ama inşaat kesiminde irili ufaklı herkes gerçekten çok özveriyle çalışıyor.
Evet, çok ciddi onu görüyoruz.
Eskisi gibi değil.
Evet.
Eskisi gibi dört tuğla bir duvar bir bina yapma değil. Sosyal imkanları olan, otoparkları olan, çocukları, yaşlıları düşünen, engellileri düşünen.
Zannediyorum artık mimarlar, sosyologlarla falan da çalışılmaya başlandı değil mi? Yani.
Kesinlikle, kesinlikle böyle. Yani bir projeyi hazırlarken her yerden müracaat ediyorsunuz, görüş alıyorsunuz, alıyorsunuz. Çünkü artık proje hazırlarken 3 sene, 1 senelik, 3 senelik değil, 100 senelik projeler hazırlıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ya 20 sene sonra da bu projenin içine girildiğinde yeni gibi görülsün.
Tabii, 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 tabii. O böyle yakın bir şey değil, bayağı. Tabii, tabii. Şimdi bir de 15 seneden bahsediliyor mesela, hani öyle arzu ediliyor kentsel dönüşüm tamamlanması adına. Tabii yapılan binalarda minimum 50 sene gidecek binalar olmalı. Çünkü bu sefer kentsel dönüşüm bitmeyecek bir hal olur. O biter, o başlar. Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki bu binaların ısı yalıtımı veya akıllı bina diyoruz. Artık ona ne diyoruz bilmiyorum tam olarak ama cari açığımızda bu konut giderleri, konuta giden yakıt cari açığımızda bayağı yüksek bir pay. Ciddi bir pay yani tüketimde, işte enerji tüketiminde evlerden çıkan o nasıl diyeyim enerji, kötü enerji binalar açısından, yani cari açığın üstünde bayağı bir baskı yaratıyor.
Doğalgaz gideri, enerji gideri, evet.
Enerji harcamalarımızda, enerji alımlarımızın %25'i neredeyse. Peki bu yalıtımlı binalar da bir taraftan da insanlar tarafından sanki lüksmüş gibi algılanıyor. Böyle değil herhalde, değil mi? Yani yalıtımlı olması demek pahalı olduğu anlamını taşımıyor, değil mi?
Şimdi ben bunu hep söylüyorum. Akıllı ev demek maliyeti ilerideki kullandığınız zaman maliyeti yüksek anlamına gelmez.
Hı hı.
Akıllı evin ilk maliyeti yüksektir. Yani müteahhite yüksektir.
Hı hı.
Çünkü neden? Bir akıllı ev sistemi oluşturuyorsunuz.
Evet.
Yani bir akıllı evin sadece bir taş mali ve sistemi 5000 eurolardan başlıyor.
Hı hı.
Yükselip gidiyor. Akıllı ev oluştuktan sonra yakıt ve tüm tasarruflardan faydalandığınız zaman ucuz oluyor.
Yani devamlı ödenen para sonuçta önemli bir şey oluşuyor diyorsunuz.
Bugün eskide düşüyor.
Evet.
Yani 10 sene gibi bir süreçte dairenizin 1/4 fiyatını oradan tasarruf ediyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Bakın bir normalde tek bir dairede, kombili bir dairede, ısı yalıtımsız bir dairede ayda 500 lira
Evet, evet, evet.
doğalgaz parası ödüyorsanız Bu tür sitelerde, ısı yalıtımlı akıllı ev sitelerinde, bu tür sitelerde 50 lira, 60 lirayla 100 lirayla ödüyorsunuz.
Çok güzel. Evet.
Devlet zaten şimdi merkezi sisteme geçti.
Hı hı.
Bundan sonraki siteler, yapılan binalarda kesinlikle ferdi ısınma yok. Merkezi sistem olduğu için tahmin ediyoruz 10-15 gün, 10-15 sene içerisinde inşallah Başbakanımızın da hayalleri, dilek, temennileri 10-15 sene içerisinde kentsel dönüşüm %75, %80 seviyesine gelirse inanın 15 sene sonra enerji tüketimimiz bugünden daha az olacak.
Evet. Tabii kesin o. Haberimiz var bir İnşaat Malzemeleri Sanayi Derneği sürdürülebilir raporunu açıkladı. Sürdürülebilirlik sektör için ona bir bakalım, arkasından devam ediyoruz.
Geçtiğimiz günlerde dünyada sektörel bir sivil toplum kuruluşu tarafından ilk olarak hazırlanan Sürdürülebilirlik 2013 raporunun lansman toplantısı yapıldı. Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği, inşaat malzemeleri sektörünün geleceğe yönelik yatırım alanlarına ışık tutan sürdürülebilirlik raporuyla sürdürülebilir üretime rehberlikte ilk adımı atmış oldu. Raporda inşaat malzemelerinde ülkemizin önde gelen Türkiye İMSAD üyesi sanayi firmalarının gerçekleştirdikleri en iyi sürdürülebilirlik uygulamaları ve yatırım projeleri yer alıyor. Türkiye İMSAD üyeleri ve paydaşlarının gündemlerinde bulunan yüksek öncelikteki konuların baz alınarak hazırlandığı sürdürülebilirlik raporu, küresel raporlama girişiminin G4 rehberi kapsamına uygun olarak hazırlandı. Raporun çerçevesi enerji kullanımı, verimliliği, sera gazı azaltımı, doğal kaynak ve su kullanımı, atık yöntemi, yaratılan ekonomik değer, istihdam, eğitim, öğretim, toplum için değer yaratma, kentsel dönüşüm ve inovasyon başta olmak üzere ekonomik, çevresel ve sosyal bir dizi başlık altında incelendi. Türkiye İMSAD Başkanı Dündar Yetişener yaptığı konuşmada paydaşlarımızın değişen şartlar karşısında verimliliğini, doğal kaynak kullanımını, üretim süreçlerini nasıl yönettikleri ve dünyadaki riskler karşısında geliştirdikleri çözümlerin rahatlıkla görülebileceği bu raporu hazırlayan sanayiciler olarak inşaat malzemeleri sektörünün sürdürülebilirliği konusunda sadece Türkiye'de değil, dünyada rol model olmaktır ifadelerini kullandı. Sürdürülebilirlik raporu Türkiye İMSİAD'ın bu vizyonu doğrultusunda hazırlanırken sektör paydaşlarına gelecek yatırımlarını desteklemek üzere bir rehber olarak sunuldu.
Evet, biz şimdi büyüme diyoruz ama bir de istikrar ve sürdürülebilir kalkınmadan da bahsediyoruz ve konut inşaat sektörü de dolayısıyla bizim gibi gelişmekte olan ülkeler için bir lokomotif şeklinde devam ediyor. <clears throat> Ve belki de 2008'deki yaşanan dünya krizinden teğet geçilmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi bu dinamik yapıyla beraber sektörün hareketlenmeye başlaması ve kentsel dönüşüm gibi gözüküyor. Şimdi bu inşaat sektöründe ve konutta ya da diyelim sürdürülebilirlik nasıl sağlanacak mesela? Şimdi hani bu sene iyi, katkısı büyümeye iyi, 2014 için büyüme 2,5-3 arası bekleniyor. 2004'te 15'te daha iyimseriz. Konutta bu nasıl? Mesela ilk 4 ay nasıl geçti diye sorayım örneğin.
Şimdi konut tabii Türkiye gerçekten son 10 senede Türkiye'nin kalkınmasının %70'i konuttan kaynaklandı.
Konuttan geldi. Evet.
Çünkü inşaat sektörü kendini çok yeniledi.
Teknolojiyi kullanıyorsunuz bir de.
Teknolojiyi çok iyi kullandı ve yaptı.
Evet.
Diyelim ki demir inşaatta şu an 500 kişi çalışıyorsa 3 ile çarptığınız zaman 1500 kişi. Bunun yan ürünleri üretilen %75'ini kullanıyorsunuz. Yan ürünlerini el aldığın zaman 10.000 kişiye iş veriyorsun.
Yani bir de sizin bir şirket diyorsunuz, örnek 500 kişilik bir firma bu kadar kişiye bakıyor aslında.
Tekstilcisi, evet. Bakıyor.
İstihdam yaratıyor.
Aynen öyle.
Evet.
Tekstilcisine, mobilyacısına, kumaşçısına, beyaz eşyacısına, boyacısına, herkese iş yapıyor. Ve bu çark dönüyor. Ben kesinlikle önümüzdeki 2023'e kadar da inşaat sektörünün çok gündemde olacağını, aksine Türkiye çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bazen arz fazlası var deniyor. Ben bunu hep söylüyorum. Lüks konutta arz fazlası yok. İkinci ellerde ve sosyal konutlarda var. Yani depreme dayanıksız olanlarda ve eski kooperatif sistemi ile yapılan konutlarda arz fazlası var. Bu da niye? Vatandaşlar hep yenileri almaya, yeniye geçtikleri için o zaman ne oluyor?
Tabii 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 biraz daha vereyim ama yeni bina olsun istiyor.
Evet, eski binalar, 80'li 90'larda yapılan binalar açığa çıkıyor.
Evet, açığa çıkıyor.
Kooperatif usulde yapılan binalar açığa çıkıyor. Burada arz fazlası oluyor.
Öyle mi? Burada asıl neden bu?
Bir de kalitesiz konutlarda. Yoksa kaliteli yapıyorsanız, insanları mutlu edecek konutlar yapıyorsanız bunlarda arz fazlası olmayacaktır. Biz 30 senedir bu işi yapıyoruz.
Evet.
30 senedir yaptığımız her projede dairemiz kalmıyor. Bugün Beylikdüzü'nde Gün Işığı, Nar Çiçeği, Ay Işığı, Haltik, Ay Işığı, Vadi, bir bakıyorsunuz daire kalmamış. Şimdi Demir Romans 800 daireli bir proje.
%60'ını satmışız. Bir sene önce başladık. Bir senedir devam ediyor.
Peki faiz konusuna da değineceğim bu noktada. Şimdi son 5 dakikamız ya da 3-4 dakikamız. Faiz noktasında da faizlerin şu an piyasa faizi 9,5 civarında, bankaların uyguladığı konut faizleri de bu yükselen faize beraber arttı işte. Birilerinin altından 1,37 veren var, 1,25, 1,40'a çıkan var konut kredisi bazında. Bu kredilerdeki bu yükseliş satışlarda nasıl bir oran yarattı düşüş konusunda? Ya etkili oldu mu? Çok fazla etkisi oldu mu?
Şimdi biraz önce de bir sorunuz da vardı. Yılın ilk çeyreği nasıl geçti?
Evet, dördüncü.
İlk çeyreği biraz durağan geçti.
Evet.
Yani ikinci, üçüncü ay iyiydi. Biliyorsunuz 17 Aralık'ta başlayan süreçte bir olumsuzluklar vardı.
Evet, süreç. Hı hı.
Nisan ayı ve Mayıs ayı da durağan geçti.
Hı.
Neden durağan geçtiğinin ben neden de şöyle diyorum. İnsanların dövize bir akım etti. Döviz yükselecek diye.
Hı hı.
Şimdi de dövizin geri dönmesi, dövizde yakalanması gibi.
Hı hı.
Faizlerin yüksek olması.
Hı hı.
Bunlar şimdi bakıyorsunuz genelde peşin parayla almak isteyen bir kesim gündemde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama banka faizleri de geriye dönüyor. Bugün 0.98'lere, evet 0.98'lere kadar başladı.
Ha, dönüyor mu? Başladı yani. Güzel.
0.98'lere kadar düştü.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız burada şuna dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Siz bir bankadan kredi alıyorsunuz. Demir İnşaat'ta Demir Romens 2013 Nisan ayında başladığında metresini 2250 liraya satıyormuş. Bugün 3000 liraya satıyor. %45'in üzerinde bir senede fark etmiş. Siz bir senelik bankaya ödeyeceğiniz faiz şu an %12, 11,5, o zaman %6, %7 idi.
Aslında şu da var.
Konut ve emlak,
Yükselme aşamasında da aman daha fazla yükselebilir, şimdiden biz krediyi alalım diyen de bir kesim vardır mutlaka.
onu diyeceğim.
Hı hı.
Şimdi bugün gelseniz bizden Demir Romens'ten bir daire alsanız bugün 3000 lira 0.98'de alsanız bir sene sonra teslim edildiğinde bu 4000-4500 liraya çıkacak. Bankanın parasıyla siz para kazanıyorsunuz.
Evet, tabii bütün inşaat firmaları için geçerli herhalde bu.
Bir,
Sadece demir inşaat değil, bütün piyasa.
herkes için. Hayır hayır, herkes için. Yani iyi proje, iyi yerdeki gayrimenkul ve emlak dünyanın, Türkiye'nin neresinde olursa olsun eğer doğru yatırım yapıyorsanız her zaman için karlı bir yatırımdır.
Evet, evet, evet. İş yapar, evet.
Bankada kredi aldınız, bugün aldınız, yarın bankadaki kredi düştü, sizin yapılandırma ve o düşmede faydalanma imkanınız var.
Evet, evet var, doğru.
Çıktığı zaman da kârdasınız. O yüzden konut alıcıları, ben hep bunu söylüyorum, bazen de dostlarımız diyor ki, siz diyorsunuz ki tam zamanı alın. Evet, tam zaman.
Her zaman tam zamanı <laughs> aslında.
Tam zamanı.
Biz o konuda Türkler biraz değişiz. Ev almak istediğimizde bir şekil öyle de böyle ucuzlasın pahalı veya işte kredi düşsün diye beklemiyoruz aslında. O bir şans galiba biraz.
Evet, biz ihtiyacımız olacağını önceden hazırlayıp tasarlayıp biz benim şu tarihte buna ihtiyacım vardır, ben bunu alayım demiyoruz.
Yapı itibariyle. Evet.
Gününü saatini bekliyoruz. O zaman da kaybediyoruz. O yüzden gerçekten konut sektöründe tüm Firmalar, bizim gibi firmaların yaptığı marjlar, kar marjları çok düşük.
Evet.
Bugün maliyetlerine konutlar satılıyor. O yüzden bunun 2015, 2016, 2017, 2023'lerde bugünkü fiyatlara, dolar fiyatına bilene alamayacaklardır.
Evet, bence aynı fikirdeyim.
O yüzden yatırım yapmalarına fayda var.
İstanbul'da ev fiyatlarının ucuzlayacağını zannetmiyorum. Londra ve Paris'e bakarsak artacaktır.
Açacak. Kesin.
Bana da öyle geliyor. Çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Demir İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Hamit Demir çok değerli bilgiler aktardı bize. Kentsel dönüşüm bir başka boyutu, bu kredi boyutunda konuştuk tabii. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir başka kentsel dönüşüm programında tekrar birlikte olacağız. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.